Şimdi ilk önce çizelim. Alfa dereceyle görüyormuş. Alfa dereceyle görüyormuş. Bunun tamamı 16'ymış. Burası dik. Sonra 4 metre yaklaşıyor. Buraya 12 kalıyor. Bu sefer de yine alfa dereceyle bakıyormuş. Yine alfa dereceyle bakıyormuş. Şurası da alfa. Ben şunu düşündüm. Bu noktayı buraya taşısam. Sonuçta alfa alfanın üstüne bindireceğim. Pardon. Şu şuraya gelse. Bu da buraya gelse. Evet. İlk başta şurası aydınlanan yer X olsa, burada da Y olsa, o zaman burası da Y kadar olacak. Çünkü şu yataydaki noktayı sola doğru ilerlettim, buraya getirdim. Yani benim ikinci üçgenim burada şu üçgen oldu. O zaman ben Y'yi, şu Y'yi 4 kadar sola getirmiş oldum. O zaman burası 8 oldu.
Şimdi buradan buraya 12. Burası da 4. O zaman burası 12 ile 4 sadeleştirdim. 3'e 1. Buraya ben 3 kat desem burası bir kat olur. Çünkü paralel. Yeni Y ile X birbirine paralel. O zaman 3 kat bölü 4 kat Y bölü X'e eşit. 3 kat bölü 4 kat Y bölü X'e eşit. Y bölü X o zaman 3 bölü 4'e eşit. Bu benzerlik oranı. Alanlar oranı ne olacak o zaman? Bu benzerlik oranı. O zaman alanlar oranı benzerlik oranının karesi olacak. O zaman alanlar oranı 9 bölü 16 olacak. 9 bölü 16 olacaksa o zaman burası 9A kadarsa burası 7A kadar olacak. İlk durum ikinci durumdan 42 fazlaymış. O zaman fazlalık olan kısım burası. İlk durumun ikinci duruma göre fazla olan kısmı burası. O zaman 7A 42'ye eşit olacak. A buradan 6'ya eşit olacak. A 6'ya eşit olursa o zaman üçgenimiz şöyle. Toplamı 16A, 16 çarpı 6, 16 çarpı 6, 96. Burası 96'ymış. Bu üçgene ait yükseklik neresi? Bunun tamamı 16. Burası da x'ti. O zaman 16 ile x'in çarpımının yarısı 96'yı verdi. X de buradan 12 çıktı. Evet. Cevap 12.